Taşı şekillendiren, çağa yön veren Mimar Sinan'ın izinde teknolojiler geliştiriyoruz.
Yüzyıllardır Anadolu'nun kalbi olan bu şehir şimdi de teknolojinin kalbi oluyor.
Sur gibi sağlam, bayrak gibi şanlı robotlar Kayseri'de buluşuyor.
Zirveye tırmanan robotlar Kayseri'den geçer.
Türkiye yüzyılında yeni yüzyıllara yön verecek gençler Kayseri'de buluşuyor.
Kayseri hazır, biz hazırız. M E B Robot yarışmasında sonuna kadar iddialıyız.
Köklerimizden göklere uzanan bu serüvene katılmak isteyen herkesi Kayseri'ye bekliyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından her yıl uluslararası nitelikte düzenlenen M E B Robot Yarışması'nın organizasyonu bu yıl Kayseri ilimize verildi. E, şu an on yedincisi düzenleniyor. on altı ilimizde bugüne kadar gerçekleştirildi. on yedincisi de Kayseri ilimizin organizasyonu da gerçekleşecek. Bu organizasyonun amacı mesleki eğitimin, mesleki ve teknik eğitimin niteliğinin artırılması, e, toplumda farkındalığının oluşturulması, e, rekabetçi ve girişimci bireylerin yetiştirilmesini amaçlamaktadır. Çocuklarımızın endüstriyel ve teknolojik gelişmelerin farkında olması, bunları uluslararası nitelikteki akranlarıyla deneyimlemesi bu amaç, bu yarışmanın en önemli amaçlarından biridir. Dolayısıyla biz Kayseri ili olarak bu yarışmanın organizasyonunda titizlikle çalıştık. Şu an itibariyle on dört ülkeden ilimize yarışma için gelecek misafirlerimiz, seksen bir ilimizden de üç bin dokuz yüz üç robot ve on bin dört yüz yetmiş iki katılım olacak. Bu bugüne kadar bu yarışmaya katılan katılımcı sayısı anlamında ulaşılan en üst seviyedir. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Kadir Has Kongre Merkezi'nde bu yarışmalarımızı gerçekleştireceğiz. on beş kategoride ortaokul ve ortaokul dengi, e, ortaöğretim ve üniversite öğrencilerinin katılabileceği on beş kategoride yarışmalar yapılacak. Yarışma alanlarının tüm üretimlerini bakanlığımızın e, efendim sponsorluğunda, bakanlığımızın kaynak üretmesi sonucunda bizim okullarımız tarafından üretimleri yapıldı. E, Şu an tüm alanların hazırlanma süreçleri hemen hemen e, bitti. Biz yirmisinde kayıtları alacağız. yirmi bir yirmi dört Mayıs tarihleri arasında da yarışmamızı gerçekleştirmiş olacağız. Böylesi bir büyük organizasyona il olarak ev sahipliği yapmanın doğrusu e, gururunu yaşıyoruz. on beş kategori dedim, birkaç örnek verebilirim bu anlamda. E, temel çizgi izleyen robot, e, ileri seviye çizgi izleyen robot, e, insansız hava aracı, R C sabit kanat e, gibi, sualtı ve su üstü robot gibi e, alanlarda bu yarışmalar gerçekleştirecek. on dört ülkeden çocuklarımızın kıyasıya yarışacağı, farkındalık e, oluşturacağı bir e, yarışma atmosferi bizleri bekliyor. Biz de e, ev sahibi olarak bu yarışmaya organize anlamında e, çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Tüm ekip arkadaşlarımla titizlikle bu çalışmaları yürüttük e, ve yarışmanın e, yapılacağı günü biz de heyecanla bekliyoruz.
İyi. Maşallah. Selamün aleyküm. Allah rast getire.
Aleykümselam İbrahim abi. Hoş geldin. Ne vereyim? Sucuk, pastırma, kavurma. Ne istersin?
Sen kimsin ya? Tolga'nın yok mu Tolga'nın?
Ben Tolga'nın küçük oğluyum. Bilemedin mi?
Sen Tolga'nın küçük oğlusun. Yapma şimdi. O ıcık da kara yalnızdı sanki.
Şaka şaka. on yedinci Uluslararası M E B Robot Yarışması bu yıl Kayseri'de. Ben onun için geldim. Ee, gelmişken de pastırma da uğramadan olmaz dedim.
Oo, yeniymiş. Yengen bekler şimdi. Bana iki yüz elli gram kuşkumu doğra da şöyle keyfine yiye.
Hemen abicim, şimdiden afiyet olsun.